Biliyorsam çalarım.
Ay geldi aklıma bir şey ama repertuarında var mıdır bilmem. Senin zamanından bayağı bir sonra çünkü bu.
Ne varmış benim zamanımda? Ben taş devrinden gelmedim ya.
Aman alındı. Ay aşk olsun Hikmet amcacığım. Maşallahın var senin ya, mihrabın yerinde yani. Onu demek istemedim ben. Hah, Han Bey. Sonunda denk gelebildik. Ay almadı beni eve. O mavişin bile odasını temizletmeye kalktı da. Ay yok, sokmadı beni içeri. Pes.
Olsun, siz denemeye devam edin. Baba sen iyi misin orada öyle?
Çok iyiyim. Geldiğin iyi oldu Han. Git de bize bir tavla al.
Efendim?
Tavla diyorum, tavla.
Baba sen sevmezsin ki tavla. Küçümsersin hep. Satranç seversin sen.
Okşan satranç bilmiyor. Yapacak bir şey yok.
Peki hallederim bir ara.
Alıver canım. Eline mi yapışacak?
Elin anneminkinden bile ağırmış biliyor musun? Ama hak ettim. Yaptığım şey çok yanlıştı. Biliyorum.
Geceleri öyle evden kaçar gibi gitmelerin Ceylan'ı değildi değil mi? Naciye'ye gidiyordun. Ne yapıyordun? Yemini suyunu mu veriyordun?
Ve ilaçlarını, kitaplarını, bazen defter, klarneti zaten biliyorsun.
Beni delirdiğime inandırdın. Şu hayattaki en büyük korkumun bu olduğunu bile bile sen bana bunu nasıl yaptın ya?
Beni affedebilecek misin bilmiyorum ama...
Affetmem. Daha önce de yaptın sen bunu. O mektupla ayırdın bizi. O zaman küçücüktün. Geldin yıllar sonra itiraf ettin. Sandım ki annem zehirlemiş seni. O beynini yıkamış. Bir suçu yok dedim, kızmadım. Ablasının canını yakmaz dedim. Ama anladım bugün. Sen o zaman da bunu isteyerek yapmışsın. Gitmeyeyim hep burada yanında kalayım diye. Ayırmışsın bizi.
Evet, gitmeni istemedim. Sence bu şımarıklık mıydı?
Ablasından başka kimsenin başını okşamadığı bir çocuk ne yapabilirdi şu hayatta? Kime sığınırdı? Aşıktın. Çekip gidecektin. Ben ne olacaktım? Nasıl hayatta kalacaktım? Evet abla. Sen o küçük çocuk için ölüm kalım meselesiydin. Ve ben şımarıklık yapmadım. Sığınağımı korudum sadece.
Benim sığınağım da Naci'ydi.
O yüzden zaten tedavi olmasını istedim. O yüzden bu kadar korkunç bir şeyin içine battım. Bak, beni affedebilir misin bilmiyorum ama en azından dinle. Naci erkeklik gururu yapıyor. O kalın kafası bunu almıyor. Ama iyileşmek için bir şansı var. Doktoru hastalığının ilerlemesinin durduğunu söyledi. Amerika'da alternatif bir tedavi var. İlaç henüz deneme aşamasında ama onu oraya yollayabilirim. Evet. Belki küçük bir ihtimal. Belki bir daha geri dönmeyebilir. Ama bunun için değmez mi sence? Git onu ikna et. İçinde ben olayım ya da olmayayım. Artık senin de mutlu olduğun bir hayatın olsun. Benim tek isteğim bu.
Naci neden tedavi olmak istemiyor?
Umutlanmaktan korktuğu için. Görüyor musun? Onun bile zaafları var şu hayatta demek ki.
Seni yeterince sevmiyor. O yüzden gitti dedim bana. Sen bu kadar zalimce bir şeyi nasıl söyleyebildin bana?
Gitmesi ölmesinden daha az acıtacağı için.
Naci ölmeyecek. Tamam mı? Aklına sok bunu.
Buna beni değil, onu inandır. Abla, sen benim için hala ölüm kalım meselesisin. Hala tek sığınağımsın. Beni bana rağmen sevebilecek tek insan sensin şu hayatta. O yüzden üstümü çizme ne olur.
Bir konuda çok yanılıyorsun. Annem bende değil. Senin içinde yaşıyor. Çünkü bunlar onun yapabileceği şeyler. Sadece onun ve senin.